Evet, test on bir birinci sorudayız. Yukarıda verilen denklemde x kaçtır? Burada bakın üssün üssü var. Üssün üssüne ne yapıyorduk? Üsleri çarpıyorduk. Yani iki üzeri üç çarpı beş eşittir iki üzeri x'miş. Yani iki üzeri üç kere üç kere beş ne yapar? on beş eşittir iki üzeri x'miş. O zaman iki üzeri x iki, iki üzeri on beş ise x kaç olmalıdır? X yerine kaç yazabilirim burada? on beş yazabilirim. Yani cevap Bursa'dır. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Evet, yine üssün üssü, yani üç üzeri üç çarpı iki eşittir üç üzeri x, yani üç üzeri altı eşittir üç üzeri x olur. Tabanlar aynı, bakın üstlerinde eşit olması lazım. Yani birbirine eşit, bakın üç üzeri altı, o zaman burası üç üzeri altı olmalı. Yani altı eşittir x olmalı. Cevap altıdır. Üçüncü soru. Evet, yine üssün üssü üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç üzeri eksi on. Şimdi üç çarpı üç kere üç dokuz çarpı üç üzeri eksi on. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. Yani dokuz artı eksi on. Yani üç üzeri dokuz artı eksi çarpımı eksi on demektir bu. üç üzeri eksi bir demektir. Şıklarda üç üzeri eksi bir olduğu için direkt işaretleyebiliriz. Şimdi bu soruda üssün üssü var. Yalnız tabanlar aynı değil gördüğünüz gibi. Şöyle yapabiliriz. İkisini de iki cinsine çevirebiliriz. Önce şunu düzenleyelim. otuz iki üzeri dört kere üç ne yapar bakın? on iki çarpı altmış dört üzeri eksi on. Şimdi otuz iki ikinin kaçıncı kuvvetiydi? beşinci. ikiyi yan yana beş kere çarparsak otuz iki yapar. Peki altmış dört ikinin altıncı kuvvetiydi. Hemen iki üzeri altmış yapar bu. on beş ile on ikiyi çarparsam çarpı bu da altı çarpı eksi on eksi altmış. Bakın altı çarpı eksi on artı ile eksinin çarpımı, bunlar önde artı gizli bir artı var diye düşünebilirsiniz. Artı ile eksinin çarpımı eksi altı kere on altmış. Tabanlar aynı iken üstler toplanıyor. Yani iki üzeri sıfırdan cevabımız nedir? birdir.